Gaziantep'ten hepinize yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok beğeneceğinizi umduğum nefis bir baklava tarifiyle geldim. İster iftarda yapın, isterseniz bayram tatlısı olarak yapabilirsiniz. Dilerseniz sizleri daha fazla bekletmeden bu güzel baklavayı nasıl yapmışım, hadi gelin buyurun beraber izleyelim. Baklavanın hamuru için yoğurma kasesinin içerisine bir su bardağı normal içme suyu ekliyorum ve bir adet yumurta, daha sonra içerisine bir çay kaşığı tuz ve yarım çay kaşığı limon tuzu ekliyorum. Limon tuzu yerine isterseniz bir yemek kaşığı limon suyu ya da bir yemek kaşığı sirke kullanabilirsiniz. Eklediğim malzemeleri şöyle çırpma teliyle güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra içerisine üç su bardağı un ekliyorum. Unu da ekledikten sonra hamuru yoğurmaya başlıyorum. Bu hazırladığım hamur Antep baklavasının hamuru. Bu hamurun içerisine yağ, süt, yoğurt girmiyor. Bunu da buradan belirtmiş olayım. Hamuru yoğurma kasesinin içerisinde biraz toparladıktan sonra masanın üzerine yaklaşık bir yemek kaşığı kadar un serpiyorum ve tekrar masanın üzerinde de hamuru yaklaşık beş dakika kadar yoğuruyorum. Hamurumuzun kıvamının yumuşak değil orta sertlikte bir hamur olması gerekiyor. Bunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Baklava yaparken bir püf nokta da hamurun kıvamı ve hazırladığımız hamurun güzel bir şekilde yoğrulması gerekiyor. Ve verdiğim ölçülere birebir uyulması gerekiyor. Aksi takdirde istediğiniz sonucu alamayabilirsiniz. Özellikle baklava videolarında püf noktalardan bahsediyorum. O yüzden videoları atlatmadan izlemenizi tavsiye ederim. Evet, ben de bu arada masanın üzerinde yaklaşık beş dakika kadar yoğurduğum hamuru dokuz eşit bezeye bölüyorum. dokuz eşit beze yaptığım hamurları nişastaya bulayıp parmaklarımla bastırıp üst üste diziyorum. Ben mısır nişastası kullandım ama hiç fark etmez. İsterseniz buğday nişastası da kullanabilirsiniz.
Bütün bezeleri aynı şekilde nişastaya buladıktan sonra merdane yardımı ile çay tabağından biraz daha büyük olacak şekilde açıyorum. Ben hamuru yoğurduktan sonra zamanım olmadığı için hiç bekleme yapmadan bezelere böldüm. Eğer sizin zamanınız varsa hamuru yoğurduktan sonra şöyle beş on dakika beklettikten sonra bezelere bölebilirsiniz. Bütün hamurları aynı şekilde açtıktan sonra düz bir tepsinin içerisine alıyorum ve yapışmalar olmaması için aralarına poşet seriyorum. Bütün hamurları aynı şekilde hazırladıktan sonra buzdolabında iki saat kadar dinlendiriyorum. Benim zamanım olmadığı için sadece iki saat dinlendirdim. Eğer sizin zamanınız varsa bir gün önceden de hazırlayıp yapabilirsiniz. Öyle baklava yufkalarınız daha güzel açılacaktır. Evet, yaklaşık iki saat kadar dolapta dinlendirdiğim hamurları nişasta ve oklava yardımıyla açmaya başlıyorum. Baklava yufkasını açarken öncelikle bolca nişasta serpiyorum ve daha sonra gerekmedikçe nişasta serpmiyorum. Baklava yufkası açarken şekline, yırtılmasına takılmadan elinizden geldiği kadar hızlı açmaya çalışın. Eğer yavaş açarsanız baklava hamuru elinizin altında kurur ve kesinlikle büyüme yapmaz. Dediğim gibi ben baklavayı mısır nişastası ile açtım ama hiç fark etmez. İsterseniz buğday nişastası da kullanabilirsiniz. Sizler yufkayı nasıl açtığımı tam görebilmeniz için ben birinci yufkanın açılışını ayrıntılı bir şekilde gösteriyorum. Bu hazırladığımız hamurla istediğiniz baklava çeşidini yapabilirsiniz. Evet, sizin de gördüğünüz gibi saniyeler içerisinde yufkamız tül gibi açıldı. Evet, açtığım yufkayı elimle orta kısmını şöyle büzüştürdükten sonra kenar kısımlarını da tepsinin boyuna gelecek şekilde katlıyorum. Evet, daha sonra içerisine toz antep fıstığı döküyorum. Ben bugün baklavayı antep fıstıklı yapıyorum ama tabii ki de siz isterseniz cevizli, fındıklı da yapabilirsiniz. Fıstığını da serptikten sonra bir ucundan tutup kıvırıyorum. Daha sonra iki ucundan da kıvırıp tepsinin içerisine alıyorum.
Evet, aynı işlemi tepsi dolana kadar devam ediyorum. Siz izlerken ben de size burada bir hatırlatma yapayım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, tariflerimden ilk siz haberdar olmanız için bildirimlerinizi açmayı, videomu tam da buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, beğen butonuna basmayı, küçücük de olsa bir yorum yapmayı, bana destek olmayı unutmayın. Kanalımın büyümesi, güzel bir yerlere gelmesi için destekleriniz benim için gerçekten çok önemli ve çok kıymetli. Beğendiğiniz videolarımı sevdiklerinizle paylaşıp bana destek olabilirsiniz. Mübarek Ramazan ayındayız. İnşallah bayrama kadar Allah'ın izniyle size çeşit çeşit baklava videoları paylaşacağım. Kanalımda daha önceden birçok baklava videosu var. Bu videonun altına linklerini ekleyeceğim. İsterseniz izleyebilirsiniz. Bu verdiğim ölçüler bu tepsi için tam ideal oluyor. Eğer sizler daha büyük tepside yapacaksanız ölçüleri arttırıp yapabilirsiniz. Evet, bütün hamurları aynı şekilde hazırlayıp tepsiyi doldurduktan sonra baklavanın olmazsa olmazı iki yüz elli gram sade yağ eritip baklavanın üzerine dökeceğim. Sade yağ nasıl yapılır videosu daha önceden paylaştım, kanalımda var. Bu videonun da altına linkini ekleyeceğim. İsterseniz izleyebilirsiniz. Baklavayı dilimlere böldükten sonra çok ısıtmadığım, sadece erittiğim sade yağı önce fırça yardımıyla, daha sonra da bir kaşık yardımıyla her tarafına gelecek şekilde döküyorum. Eğer isterseniz sade yağ yerine köpüğü, sütü alınmış tereyağı da kullanabilirsiniz. Daha önceden ısıttığım yüz elli derecelik fırında kızarana kadar pişiriyorum. Baklava pişerken ben de bu arada şerbetini hazırlıyorum. Şerbeti için beş su bardağı şeker ve dört su bardağı suyu ekliyorum ve çeyrek limonu da bir iki damla damlattıktan sonra bir çırpma teliyle şeker eriyene kadar karıştırıyorum.
Kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını kısıyorum ve yaklaşık yirmi beş otuz dakika kadar kaynatıyorum. Şerbetin nasıl olduğunu kepçeden döküp en son damla yavaş damladıktan sonra şerbetimiz olmuş demektir. Evet, yüz elli derecede benim fırınımda tam bir saatte pişti ve hem tatlı sıcak hem de şerbetimi sıcak bir şekilde döküyorum. Hem tatlı sıcak hem şerbet sıcak olunca hamurlaşma olmuyor mu diyorsunuz? Hayır, kesinlikle hamurlaşma olmuyor. Baklavanın şerbetini de döktükten sonra güzel bir şekilde çekmesi için yaklaşık dört beş saat kadar dinlendirelim. Benim zamanım olmadığı için sadece bir saat dinlendirdim. Evet, en sonda toz antep fıstığıyla süslüyorum ve sizin de gördüğünüz gibi baklavamız nefis gözüküyor. Dediğim gibi isterseniz iftarda, isterseniz de bayram tatlısı olarak yapabilirsiniz. İnanın hazır baklavadan hiçbir fark yok. Sizler de denediğinizde bana hak vereceksiniz. Tariflerimde kullandığım malzemeleri açıklama kısmına ekliyorum. Oradan bakıp faydalanabilirsiniz. Evet, ister burma baklava deyin, ister büzgü baklava deyin. Gerçekten muhteşem görünüyor. İsterseniz daha küçük lokmalıkta dilimleyebilirsiniz. Videolarımda tarifleri elimden geldiği kadar detaylı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Ama olur ki aklınıza takılan sorular olursa bana yorumlarda belirtin. İnanın gördüğüm anda dönüş yapıyorum. Ailenizle, sevdiklerinizle hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de benden bu kadar. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.